Ahmet ile Deniz aralarında sırasıyla birer tane pozitif tam sayı söyledikleri bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuncunun söylediği sayı kadar puan kendisine, söylediği sayının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kadar puan da rakibine yazılıyormuş. Toplam puanı fazla olan oyuncu oyunu kazanıyorsa, örneğin Ahmet on, Deniz on iki sayılarını söylemiş olsunlar. Oyunda Ahmet toplam yirmi altı, Deniz toplam yirmi puan aldığında oyunu Ahmet kazanır. Buna göre Ahmet'in on dört sayısını söylediği oyunda Deniz aşağıdaki sayılardan hangisini söylerse oyunu kazanır diye soruluyor. Önce oyunu anlayalım. Burada Ahmet'in söylediği sayı on. onun pozitif tam sayı çarpanlarına bakarsak hemen bir çarpı on, iki çarpı beş olduğunu görüyoruz. Ve kendisi hariç pozitif tam sayıların toplamı da beş, iki daha yedi, bir daha sekiz olacak. Yani sekiz puan da Deniz'e yazılmış olacak. Daha sonra Deniz'in söylediği sayıya bakıyoruz. on iki. Bu sefer on ikinin pozitif tam sayı çarpanlarına baktığımızda bir, on iki, iki, altı, üç, dört olduğunu görüyoruz ve kendisi hariç diğer pozitif tam sayıları topladığımız zaman altı ile dördü topladık on, üç daha on üç, iki daha on beş, bir daha on altı olacak ve burada Ahmet'in puanı da on altı olarak eklenmiş olacak. Ve daha sonra Ahmet'in toplam puanı yirmi altı olurken Deniz'in de toplam puanı yirmi olduğu için oyunu tabii ki de Ahmet kazanacak. Şimdi buradaki durumu on dört olarak değerlendirelim. Yani Ahmet on dört sayısını söylerse acaba Deniz hangi sayıyı söylemeli diye bakacağız. Şimdi Ahmet on dört puan almış olacak çünkü kendisi bu sayıyı söyledi zaten. Deniz'in aldığı puanı bulmak için de burada on dördün pozitif tam sayı çarpanlarına bakmamız gerekecek. Yani bir çarpı on dört, iki çarpı yedi diyebiliriz. Kendisi hariç olduğu için yedi, iki ve biri topladığımızda Deniz'e buradan on puan gelecektir. Şimdi Deniz'in söyleyebileceği sayıyı tahmin etmeye çalışacağız ve Deniz de oyunu kazanacak aynı zamanda. Şimdi Deniz öyle bir sayı söyleyecek ki burada söylediği sayının pozitif tam sayı çarpanları daha az olacak. Çünkü buradaki pozitif tam sayıların toplamı Ahmet'in puanı olarak yansıyacak. Şimdi şıklarımıza baktığımızda on sekiz, yirmi, yirmi beş ve otuz altıyı görüyoruz. Burada hemen yirmi beşi gözümüze kestirirsek yirmi beş aslında şöyle bir sayı. yirmi beş, bir çarpı yirmi beş, beş çarpı beşten oluşuyor. Yani pozitif çarpan sayısı oldukça az. Ama on sekize, yirmiye ve otuz altıya baktığımızda bu sayıların pozitif tam sayı çarpanları fazla. O yüzden yirmi beş sayısına baktığımızda zaten kendisi hariç dediği için yirmi beş alınmayacak. Buradaki çarpanları beş ve bir olarak, yani altı puan olarak Ahmet'e yazılacak ve kendisi de yirmi beşi söylediği için toplamda aldığı puan otuz beş olurken Ahmet'in aldığı puan da bu sefer yirmi puan olarak yansımış olacak. Yani oyunu bu sefer Deniz kazanmış olacak. O yüzden burada söyleyebileceği seçenek C seçeneği olacaktır. İsterseniz diğerlerine de bakalım. Yani on sekizin çarpanlarına bakarsak bir çarpı on sekiz, iki çarpı dokuz, üç çarpı altı, yani oldukça yüksek bir sayı çıkıyor. Ya da yirmiye baktığımızda bir çarpı yirmi, iki çarpı on, dört çarpı beş, yine oldukça yüksek toplam sonuç elde ediyoruz. Zaten on sekizin iki katı otuz altı, otuz altınınki daha fazla olacak. O yüzden doğru cevap C seçeneği olacaktır.